Gerçekten istiyorum. Ben sesini beğendim.
Tayfun yeni gelen ar- arkadaşlara sesini bir duyur sen söyle.
Kaçarlar diye korkuyorum ya. O zaman hocam sesimi kendi duyabilir miyim hocam? Bir de şey alayım, Alaturkası.
Ne alacaksın ne?
Alaturkası. Ne damda çal.
Yü- yürek yedin herhalde sen bugün.
Yok, yok. Evet evet. Hayır ya.
Yemeği falan.
Tamam, duyacakmışsın sesini de. Yönetmenimiz de onay verdiğine göre. O zaman seni dinliyoruz artık.
Deniz üstü köpürür. Ey canım rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür. Hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim. Hey canım rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü. Hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim. Hey canım rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü. Hey canım hey.
Bravo.
Bravo. Harikasın Tayfun.
Hemen kaçayım.
Ağzına sağlık.
Senin de söyleyesin varmış Tayfun. Böyle bir tiyatro gibi çıktı söyledi. <laughs>
Tayfun, Yeşilçam'dan girdik nerelere geldik ya.
O da eski ya, Cem Karaca da.
İddia attık, şarkı söyledik.
Evet evet. Güzel olmadı mı? Biraz kıvırdım sanki ya.
Ama sesine çok yakışıyor ses rengi de, bilmiyorum ama böyle bir şeyin var sanki. Bir oynadın, güzel oynadın yani.
E, tabii. Çok güzel ilerlettin.
Evet, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.